Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu doğal sayılar. İlk sorumuz, çözümlenişi verilen sayı kaçtır? yedi yüz bin artı altmış bin artı yirmi artı sekiz. Sayıları yazarken her rakamın bulunduğu yere basamak denir. Rakamın bulunduğu basamaktaki değerine de basamak değeri denir. Burada basamak değerleri belirtilmiş. Burada birler basamağında sekiz rakamı var. Onlar basamağında yirmi, altmış bin, on binler basamağında, yedi yüz bin, yüz binler basamağında. Sayımız altı basamaklı bir sayı. Şöyle belirtelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Birler basamağında sekiz rakamı var. Onlar basamağının basamak değeri yirmi olarak yazılmış. Rakamımız iki. Yüzler basamağının basamak değeri yok. Yüzler basamağına sıfır yazdık. Binler basamağının yine basamak değeri yok. Ona da sıfır yazdık. On binler basamağında altmış bin. altı tane on binlik altmış bin. yedi tane yüz binlik yedi yüz bin. Sayımız yedi yüz altmış bin yirmi sekiz. Doğal sayıların bölüklere ayrılmasıyla ilgili bir soru. Binler bölüğü yetmiş iki, birler bölüğü on altı. Bölükleri verilen doğal sayıyı yazınız. Birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler bölüğünde binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı vardır. Binler bölüğünde yetmiş iki. Birler bölüğünde on altı. Yüzler basamağına sıfır yazdık. Sayımız yetmiş iki bin on altı. Çözümlenişi yapılan sayıları yazıyoruz. üç yüz bin artı beş bin artı dört yüz artı yirmi artı beş. Sayımız altı basamaklı bir sayı. Şöyle gösterelim. Birler basamağı onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağında üç yüz bin.
On binler basamağı sıfır, binler basamağı beş, yüzler basamağı dört, onlar basamağı iki, birler basamağı beş. üç yüz beş bin dört yüz yirmi beş. Okunuşunu yazalım. üç yüz beş bin dört yüz yirmi beş. İkinci örnekte iki yüz bin artı dört bin artı otuz artı yedi. Yine altı basamaklı bir sayı. Yüz binler basamağında iki rakamı var. On binler basamağı sıfır, binler basamağı dört, yüzler basamağı sıfır, onlar basamağı üç, birler basamağı yedi. Sayı iki yüz dört bin otuz yedi. Diğer bir örnek elli bin artı beş yüz artı doksan artı yedi. Sayı beş basamaklı. On binler basamağında beş, binler basamağı sıfır, yüzler basamağı beş, onlar basamağı dokuz, birler basamağı yedi. Sayımız elli bin beş yüz doksan yedi. beş yüz bin artı iki bin artı üç yüz artı seksen artı beş. Sayı altı basamaklı. Yüz binler basamağında beş rakamı var. On binler basamağında sıfır, binler basamağı iki, yüzler basamağı üç, onlar basamağı sekiz, birler basamağı beş. Sayımız beş yüz iki bin üç yüz seksen beş. iki yüz altmış üç bin altı yüz yirmi yedi sayısının on binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Basamak değeri ile ilgili bir soru. iki yüz altmış üç bin altı yüz yirmi yedi sayısı birler basamağında yedi, onlar basamağında iki, yüzler basamağında altı, binler basamağında üç, on binler basamağında altı rakamı var. On binler basamağındaki rakamın basamak değerini buluyoruz. iki yüz altmış üç bin altı yüz yirmi yedi sayısının on binler basamağında altı rakamı var. altı rakamı on binler basamağında on binle çarptık. Eşittir altmış bin.
On binler basamağındaki rakamın basamak değeri altmış bindir. Diğer bir soru yüz yirmi beş bin üç yüz kırk dokuz sayısındaki onlar ve on binler basamağındaki rakamların yerleri değişirse hangi sayı oluşur? Sayımız yüz yirmi beş bin üç yüz kırk dokuz. Onlar basamağında dört rakamı var. Yüzler, binler, on binler. On binler basamağında iki rakamı var. Bunların yerlerini değiştiriyoruz. Biri yazdık. On binler basamağındaki sayının yerine onlar basamağındaki sayıyı yazıyoruz. dört, beş aynen yazılır. üçü yazdık. Onlar basamağındaki sayının yerine de on binler basamağındaki sayıyı yazdık. iki ve dokuz. Oluşan yeni sayı yüz kırk beş bin üç yüz yirmi dokuz. beş yüz yirmi dört bin yedi yüz yirmi dört sayısının binler ve onlar basamağındaki rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? Sayımız beş yüz yirmi dört bin yedi yüz yirmi dört. Bu sayının binler ve onlar basamağındaki rakamların basamak değerlerini buluyoruz. Önce onlar basamağı. Onlar basamağında iki rakamı var. Basamak değerini bulabilmek için iki ile onu çarptık. Eşittir yirmi. Sayının binler basamağında dört rakamı var. dört ile basamağı çarpıyoruz. bini çarptık. Bulunduğu basamağı çarptık. Eşittir dört bin. beş yüz yirmi dört bin yedi yüz yirmi dört sayısının binler ve onlar basamağındaki rakamların basamak değerlerinin toplamı dört bin yirmidir. dört bin artı yirmi o da eşittir dört bin yirmi. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılar konusuyla ilgili sorular çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.